Değerli arkadaşlarım merhabalar. İslam öncesinden güzel bir soruyla başlayalım. Hadi bakalım. Kutadgu Bilig'de yer alan arkadaşlar, Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacib'in eseridir. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk ürünüdür. Karahanlı hükümdarı Tamgaç Buğrahan, Ulu Kara Buğrahan'a sunulmuştur. Unutmayın. Yer alan könilik, uzluk, tüzlük gibi kavramlar aşağıdakilerin hangisinin değişmez ilkeleridir? Arkadaşlar Kutadgu Bilig'e göre törenin değişmez 4 tane unsuru vardır. Unutmuyoruz. 1. Könilik yani adalet. 2. Uzluk yani iyilik. 3. Tüzlük yani eşitlik. 4. Kişilik yani üniversallık. İnsanlık yani. Bunlar törenin değişmez hükümleridir. Unutmayın bunu. Kut dediğimiz şey hükmetme yetkisinin, devlet yönetme yetkisinin Tanrı tarafından hükümdara verilmesi. İl dediğim şey devlet, barış anlamına da gelir. Tüz dediğimiz şey hükümdar ile yönetici, yani yönetenle, hükümdar ile yönetilen arasında karşılıklı sorumlulukları belirleyen sözlü kurallardır. Hukuk değil, yönetmelik gibi düşünün. Oksuzluk dediğimizde devlet oluşturan unsurlardan bağımsızlıktır. Tamam mıdır? Bu arada devlet oluşturan unsur da 4 tanedir. Ülke, yani işte toprak parçası, oksuzluk yani bağımsızlık, teşkilat yani hükümet ve halk yani toplum. Tamam mıdır? Bunu unutmayalım, önemliydi bu soru.